Netron Tuning Garage'dan herkese selamlar. W205 Mercedes C kasa aracımıza yaptığımız uygulamalardan bahsedeceğiz. Yapılan uygulamalar ön hava ızgaralarımızın renklendirilmesi, ambiyans uygulamaları, hava ızgaralarımız, tweeterlarımız, Burmester tweeterlar, hareketli renkli. Aynı zamanda multimedya aracı özel 10.2 Android ve CarPlay destekli multimedyamızın montajı ve uygulaması ile ilgili sizlere bilgi aktarmaya çalışacağız. Öncelikle Burmester tweeterlarımız aracın orijinal yerlerine birebir şekilde uygulamasını yapmış bulunmaktayız. Hareketlidir ve gördüğünüz gibi hareketli ve aracın destekleyen renk özelliğine göre de aynı renklerde kullanılmaktadır. Bu aracımız 3 renk desteklidir. Aracın kendi özelliğiyle alakalı bir durum. Aynı zamanda 64 renk destekli araçlarda da 64 renk destekli ürünlerimiz bulunmaktadır. Bizim aracımız 3 renk destekli için 3 renk uygulamalı yaptık. Tweeterlarımız, ön hava ızgaralarımız renk değişmekte aynı zamanda. Bunları montajını yaparken herhangi bir şeye, aracın herhangi bir kısmına, herhangi bir bölümüne zarar vermemekteyiz. Birebir şekilde uygulanması yapılmakta. Sök tak mantığıyla yapılan uygulamalardır. Gayet güzel, şık bir görünüm sağlıyor. Aracın içerisini daha zengin gösteren bir uygulama. Aynı zamanda ekranda da Android özellikle ekranımız. Android 10.0, 2 GB RAM, 32 GB hafızalı bir cihazdır. Üzerinde çift menü vardır. Hem araç menüsü hem de Android menüsü bulunmakta. Android menüsü üzerinden aracımızda multimedya özelliklerini kullanabiliyoruz. YouTube, Instagram, canlı TV izleme özellikleri mevcut vesaire. Aynı zamanda navigasyonu kullanabilmekteyiz. Aracın kendi özelliklerini gösterir ekransa diğer arayüzde onu da bu ekranda görebiliyorsunuz. Aracın bütün özellikleri, araç bilgisi, onların hepsini, direksiyon kumandası vesaire bütün özelliklerinizi kullanmaya devam ediyorsunuz. Joystick üzerinden yapmış olduğunuz işlemleri uyguluyorsunuz. Orada herhangi bir kullanım kaybı bulunmamakta. Tüm özellikleri kullanabiliyorsunuz. Mesela örnek menüden ambiyans renkleri değiştirebiliyoruz. Yine normalde kullanmakta olduğumuz bir özellikte. Yine aynı şekilde buradan onları yapmaya devam edebiliyoruz. CarPlay özelliğini desteklemekte cihazımız aynı zamanda. Benim bu da aracımızın CarPlay özelliğini gösterir menüsü. Cihazımız şu anda bağlı zaten. Bağlı olduğu için buradan da bunu rahatlıkla kullanabiliyoruz. Yapılan uygulamalar bu şekilde. Sizin de aracınıza uygulama yapmak isterseniz yapmış olduğumuz uygulamayı görebiliyorsunuz. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aracınızın marka ve modeline göre, çeşitliliğine göre sadece C kasa için değil, Mercedes'in diğer modelleri için de bizimle iletişime geçerek bilgi alabilirsiniz. Araç sahibine de güle güle kullanmasını diliyorum. Kazasız belasız günlerde sizleri de her zaman bekliyoruz. Takipte kalın.